Herkese günaydın arkadaşlar. Hayırlı perşembeler olsun, hayırlı bereketli günlerimiz olsun inşallah. Bugün biz arkadaşlar yufka ekmek yapıyoruz. Yufka ekmek hamurumuzu benim kızım Rabia'm yoğuruyor. Evet arkadaşlar, sabah ezanından sonra tandır evimize hazırladık. Ekmekçilerimizi getirdik ve şu anda tandırımızda ekmek yapılıyor. İki destisini yoğurduk. İki destisi yapılırken tekrar üçüncüye girdik. Üçüncü hamuru yoğurmaya. Çünkü arka arkaya yetişmesi gerekiyor hamurlarımızın. Diğer hamuru ben yoğurdum. Şimdikini kızım yoğuruyor. İçeridekiler de yufka ekmeğimizi yapıyorlar arkadaşlar. Böyle de benim yoğurduğum hamurlarımızın bezilerini böyle aldık arkadaşlar. Burada üç leğende bezilerimiz var. Bunlar yapılırken bu yoğurduğumuz hamuru yetiştirmemiz gerekiyor. Yufkalarımızın çünkü arka arkaya olması için arkadaşlar. Ondan sonra bugünlük akşama kadar böyle sürecek. İnşallah. Biz bir sene yaptığımız yufkayı bir sene boyunca yiyoruz arkadaşlar. Yufka her zaman evimizde bulunduğu için ekmek sıkıntısı çekmiyoruz. Ayrıca biz fırın çöreği de yaptığımız için kahvaltıda çörek, öğlen ve akşam yemeklerinde yufka ekmek yiyoruz arkadaşlar. Yaptığımız ekmekleri de size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bugün annemin yufka ekmeğini yapıyoruz. İnşallah anneme Rabbim ağız tadıyla, eşiyle, dostluğuyla yemeği nasip eder.
Amin cümlemiz.
Arkadaşlarıyla birlikte.
Amin.
Yufka ekmeği çok güzel oluyor arkadaşlar. İçeride biz hamurunu yoğurup bezisini alıyoruz.
Beyin olmasaydı, beyin olmasaydı çekmezdin de.
Valla annemin unu çok özlü arkadaşlar. Bu hamuru ben yoğurdum. Biraz cıvık yoğurdum ama çok da güzel yufkası oluyor. Yufka ekmeğimizi yapanlardan da Allah razı olsun. Öyle güzel açıyorlar ki hiç uğra falan kapmıyor.
Birini ektin mi?
Ondan sonra bu yufkayı bir sene boyunca yiyecekler.
Şu kızım
Sacımızda da yufkamız böyle pişiyor arkadaşlar. Böyle saç ekmeği işte. Böyle kuru bir şekilde pişiriyoruz. İçeriye biz bunu masanın üzerine tek tek diziyoruz arkadaşlar. Bir sene boyunca yiyeceğiz İnşallah.
Benim de hazırladım valla.
Böyle bugünlük böyle geçecek bize. Böyle yakacaklarımız var arkadaşlar. Tandırımız bizim böyle yakacaklarla yanıyor işte. Sağ salim yapmayı nasip eder inşallah.
İnceniz işte bu ekmek. Yabancı değil mi?
Evet anneciğim, çok güzel yufka açıyor maşallah.
Söz yok.
Ellerin dert görmesin inşallah.
Söz satın alıyor. Burada alıver, alıver.
Hepimize güle güle yedirmeyi nasip etsin.
İnşallah.
İş gitmede değil, yemeğimize bak.
Sevgili dostlar, canı isteyen varsa Gülpınar kasabasına uğrasın, yakınlarımda varsa izleyicilerim. Börek yapalım onlara. 4 tahtayla böyle yufkalar yapılıyor arkadaşlar arka arkaya.
Evet, Gülpınar gelebilir.
Evet. <laughs> Emine hala da çok güzel pişiriyor maşallah valla.
Mesela senin nöbetin mi?
Emine hala, Gülizar'a da bir şey söylemek ister misin? İzleyicim o benim.
Ne bakalım?
Tabii.
Ama selam söyle kızlara.
<laughs>
Börek yiyin.
Gel börek yiyelim de. Merhaba arkadaşlar.
Ecrin, Hatice gelin siz de yiyin kızım.
Ekmekten sonra öğle yemeğinde mantı, bulgur pilavı, üzüm, kavun, salatalık turşusu var.
İyi. Gelin mantı yiyin mantı. Ecrin, Hatice sen yemen mi kızım? Gelin yiyin.
Bugünkü menümüz.
Bundan yok mu?
Öğlen yemeği arası verdik arkadaşlar.
Doğumdan yeşillik sen bana.
Nereye?
Ben turşu
Çalışanlarımızın ve bizim karnımız acıktığı için yemekten sonra devam edecek inşallah.
Ha, ha. Değilsin ya. Ha.
Ondan sonra saat 3'te çay molamız var.
Olmaz acı.
Kim diyor onu ya?
İşte arkadaşlar <laughs> annem
Ha, bak ben de
Kim diyor kızım?
böyle.
geldim bana, yardıma geldim.
Arkadaşlar yaptığımız yufka ekmek bu. Daha da yapacağız inşallah.
Gel kızım mantıyı seversin, otur da yiyin.
Allah izin verirse. Böyle.
Otur.
Bunu nerede kesti işte?
Aman kim ölecek, ölecek.
Nasıl? Nerede kesti?
Evet arkadaşlar, biz yufka ekmeklerimizi yaptık. Ve kayımımıza kaydık arkadaşlar. Sabah saat 7'de ekmeği kurduk. Akşam saat 6'da ekmeğimizden kurtulmuş olduk. 5 deste ekmek yaptık arkadaşlar. Yani 1,5 torba. Ve sağlıcakla inşallah hasta sari olmadan bu ekmeği bir sene boyunca annemler tüketecekler arkadaşlar. Birazını kız kardeşim götürecek. Biz onun ekmeğini ayırdık. Birazını da ben götüreceğim. Benim ekmeğim de ayrı. Bu sadece annemgile ait olan bir ekmek. Abla kardeş bir olduk. Annemlerin ekmeğini de yaptık. Çünkü annem babam yaşlı olduğu için kimseye muhtaç olsun istemedik. Sizler de bizim videolarımızı izleyip like atarsanız, abone veya destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Sevgiyle kalalım İnşallah.